Merhabalar, bugün sizlere Michigan Üniversitesi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Genellikle Michigan olarak anılan Michigan Üniversitesi, Ann Arbor'da bulunan bir devlet araştırma üniversitesidir. 1817'de Detroit'te Catholepistemiad veya Michigan Üniversitesi olarak bölgenin bir eyalet haline gelmesinden 20 yıl önce kurulan üniversite Michigan'ın en eski üniversitesidir. Okul 1837'de Ann Arbor'a şimdiki merkez kampüsü olarak bilinen 40 dönümlük alana taşınmıştır. Ann Arbor'daki kuruluşundan bu yana amiral gemisi olan üniversite kampüsü, merkez kampüsü ve iki bölgesel olan kuzey kampüsleri olarak 4 kampüsü bulunmaktadır. Arazisi brütte 3.2 kilometre kareden fazla bir alana sahiptir ve 584'ten fazla büyük binayı kapsayacak büyüklüktedir. Üniversite Amerikan Üniversiteler Birliği'nin kurucu üyesidir. Üniversite R1 Doktora Üniversiteleri çok yüksek araştırma etkinliği arasında sınıflandırılmıştır. Ekim 2019 itibariyle Michigan Üniversitesi'nin 52 MacArthur Dahi Ödülü unvanı kazananı ve 25 Nobel Ödülü sahibi, 6 Turing Ödülü sahibi ve 1 Fields Madalyası sahibi bulunmaktadır. Üniversite beşeri bilimler, sosyal bilimler ve bilim teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında doktora derecelerinin yanı sıra mimarlık, işletme, tıp, hukuk, eczacılık, hemşirelik, sosyal hizmet, halk sağlığı ve diş hekimliği alanlarında profesyonel dereceler sunmaktadır. Michigan'ın atletik takımları NCAA 1. bölümde yarışır ve topluca Wolverines olarak bilinirler. Bunlar Big Ten yani Büyük 10 Konferansı'nın üyeleridir. 150'den fazla Michigan Üniversitesi sporcu ve antrenörü olimpiyat etkinliklerine katılmıştır ve mezunlar 144 olimpiyat madalyası kazanmıştır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak ve içerik hazırlamak isterseniz info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçebilirsiniz ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayabilirsiniz.